Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sayı basamaklarına ait yeni nesil sorular türettim. Toplamda beş adet sorumuz bulunmakta. Hazırsanız başlayalım. A B C D rakamları farklı ve A B ile C D iki basamaklı bir sayı olmak üzere. A B karenin içerisinde ise dört çarpı A artı B çarpı A eksi B. A, C D beşgenin içerisinde ise beş çarpı C artı D'nin karesi şeklindedir. Buna göre A B karenin içerisinde otuz altı ve C D beşgenin içerisinde yüz seksen ise buna göre A B ile C D işleminin en büyük sonucu kaçtır? Şimdi biz burada en büyük sonucu bulabilmemiz için şunları yapmamız gerekmekte. Şimdi A B ifadesi otuz altı ya. Şimdi aynı şekilde buradaki bir A B ifadesi nasıldı? dört çarpı A artı B çarpı A eksi B şeklindeydi değil mi arkadaşlar? Peki bunun cevabı neydi? E, otuz altı ise her tarafı kaça bölerim arkadaşlar? dörde. Her tarafı kaça bölerim arkadaşlar? dörde. Hoppacık hoppacık. Geriye ne kaldı? A artı B çarpı A eksi B. A artı B ile A eksi B'nin çarpımı nedir arkadaşlar? dokuzdur. He. A artı B ile A eksi B'nin çarpımı neymiş arkadaşlar? dokuzmuş. Şimdi bizim burada A ile B'ye öyle değerler vermem lazım ki hem burada bunun çarpımının dokuz olması gerekmekte. Peki o zaman yapalım arkadaşlar. Bununla bunun çarpımının e, dokuz olması gerekmekteyse. Mesela buraya A'ya dokuz verelim. B'ye sıfır verelim. dokuz artı sıfır. Mesela dokuz eksi sıfır. dokuz kere dokuz seksen bir oldu. Olur mu arkadaşlar? Olmaz. O zaman iki sayının çarpımı dokuz olacak şekilde hangisidir? dokuza birdir ya da üçe üçtür. Şimdi dokuza bir olması için mesela beşe dört, A'ya beş, B'ye de dört. A beş artı dört dokuz, beş eksi dört dokuz sağladı. O zaman A B yani A beş B dört olabilir. Ya da başka ne olabilir arkadaşlar? Başka üçe üçlük. Yani buranın çarpımı üç, buranın çarpımının üç olması gerektiği. Peki ben burada üçü nasıl bulacağım? Yani A artı B üç, A eksi B de üç. Tarafı tarafa gitti. iki A eşittir altı, A eşittir üç. A üç ise B sıfırdır. Evet. A üç ise B sıfırdır. Evet. Ee, üç artı sıfır üçtür arkadaşlar. üç eksi sıfır üçtür arkadaşlar. üç çarpı üç de dokuzdur arkadaşlar. Ama biz bunda ne yapıyoruz? Ee, üç çarpı üç ee, burada ne olur o zaman arkadaşlar? otuz olur. Burada ne olur arkadaşlar o zaman? elli dört olur. O zaman en büyük sayıyı istediğimiz için, en büyük sonucu kaç dediğimiz için A beş B dörttür arkadaşlar.
Bana rakamları farklı diyor mu? Rakamları farklı diyor. Bakın arkadaşlar, bu da çok önemli. Demek ki A, B, C, D'nin rakamları farklı olacak. Peki devam edelim. Devam edelim. Beşgenin içerisinde beş çarpı C artı D'nin parantez karesi var. Beşgenin içerisinde beş çarpı C artı D'nin karesi. O zaman bir beşgen çizelim arkadaşlar. Hop, hop, hop. Bir C D sayım varmış. Bu da nedir? bir sekiz sıfırmış arkadaşlar. Peki C D'yi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Biz, biz C D'yi bulurken ne yapıyorduk? Şöyle yapalım. C D beş çarpı A artı B'nin parantez karesi şeklinde diyorduk. Peki beş çarpı A artı B'nin parantez karesi neye eşitti? bir sekiz sıfır, yani yüz seksene eşitti. Her tarafı beşe bölelim arkadaşlar. Her tarafı beşe bölelim. Hoppacık hoppacık elveda. yüz sekseni beşe bölersem kaçtır arkadaşlar? otuz altıdır. O zaman A artı B'nin parantez karesi aslında neye eşitmiş? otuz altı arkadaşlar. He, demek ki her tarafı bir de karekök alalım. Ama biz öğretmenim karekök bilmiyoruz. Evet, haklısınız, bilmiyorsunuz. O zaman şöyle diyebilirim. Hangi sayının karesi otuz altıdır arkadaşlar? Hangi sayının karesi otuz altıdır? altının karesi otuz altıdır. sıfırın karesi sıfırdır arkadaşlar. birin karesi biri iki defa yan yana yazıp çarpıyorum. bir kere bir bir. ikinin karesi nedir arkadaşlar? Ee, iki kere iki dört. üçün karesi nedir arkadaşlar? üç kere üç dokuz. dördün karesi nedir arkadaşlar? dört kere dört on altı. beşin karesi nedir arkadaşlar? beşi iki defa yan yana yazıp çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş. altının karesi nedir arkadaşlar? Ee, altı iki defa yan yana yazıp çarpıyorum. otuz altı. O zaman bu A artı B'nin sonucu ne olması lazım? altı olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bana rakamları farklı diyordu değil mi gençler, genç beyinler? Peki sıfırdan farklı diyor mu? Hayır, sıfırdan farklı demiyor. Oo, çok güzel. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? A artı B'nin altı olması gerekiyor. Ee, burada A artı B demeyeyim, pardon. C artı D. Niye C artı D? Çünkü buradaki iki sayı olması gerekiyor. Buraya C artı D yazmamız gerekiyor. Ha, A artı B, C artı D önemi var mı? Yok tabii ki ama hani şuradaki ifadeler karışmasın diye, yoksa bir önemi yok. C artı D altı ise arkadaşlar rakamları sıfırdan farklı da demiyorsa ve D bana D C işlemi demiyor. Bakın C D işleminin en büyük değeri kaçtır? C altı, D sıfırdır. O zaman C D de buradan nedir? altmıştır. Buradan C D nedir arkadaşlar? altmıştır. A B elli dört, C D altmış, A B artı C D. E topla gel arkadaşlar. yüz on dört olur en büyük işlemimiz. Şöyle de yapalım. Devam edelim. Bir bilgisayarda bir araba oyunu oynayan Levent, oyunu kazanmak için bulunan sayılara bastığında oyunu birinci bitiriyor. Levent, oyunda aşağıdaki adımları uygulayarak oyunu istenilen seviyede bitirmektedir. Adımları görelim. A, B, C, D beş basamaklı bir sayı olmak üzere. Basamaktaki sayıları küçükten büyüğe sıralayınız. Ok sağ yöne giderse. Ok sol yöne giderse ne diyor? Birler ve onlar basamağındaki sayılar binler ve on binler basamağındaki sayılara yazılır.
Ok yukarı yönlü giderse çift sayılar, bir basamaklardaki çift sayılar bir azaltılır. Ok aşağı yönlü giderse basamaktaki tek sayılar bir arttırılır şeklindedir. Başlangıçta oyunda yirmi beş bin yedi yüz on dokuz sayısını gören Levent bu şekilde şekildeki adımları uyguladıktan sonra oyunu birincilikle bitirmiştir. Levent'in bulduğu son sayı, son bulduğu sayı kaçtır? Şimdi bana ne diyor? Sağ yöne ok gidiyorsa yirmi beş bin yedi yüz on dokuz basamaktaki sayıları küçükten büyüğe sıralayınız. Şimdi basamaktaki sayıları küçükten büyüğe sıralayalım. yirmi beş bin yedi yüz on dokuz sayısına ben şu yönde bir farklı bir renkle yapayım ki daha karizmatik görünsün. Ee, şu yönde bir işlem uyguladığımda arkadaşlar ne olacak? Ee, küçükten büyüğe sıralayacağız. bir, iki, beş, yedi ve dokuzdur arkadaşlar. Bana ne diyor aşağı yönlü ok? Basamaklardaki tek sayılar bir arttırılır. Basamaklardaki tek sayılar bir arttırılır. Basamaklar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Aşağı yönlü oku yapıyoruz. Basamaklardaki tek sayılarım hangileridir? Bu, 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 bu. Şimdi basamaklardaki tek sayılar bir arttırılırsa ne olacak arkadaşlar? Bu iki olacak. Bu ee, beş ne olacak arkadaşlar? yirmi iki, altı olacak, sekiz olacak. onun sıfırı elde var bir. Burası ne olacak arkadaşlar? Artık sekiz yerine ne olacak? dokuz olacak arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Sola yönlü bir ok, sağdan sola bir yönlü ok. Birler ve onlar basamağındaki sayılar, binler ve on binler basamağındaki sayılara yazılır. Yani yerlerin birler ve onlar basamağındaki sayılar. Şimdi birlere bakalım. Ve onlar basamağındaki sayılar, binler ve on binler basamağına yazılır. Birler ve onlar basamağındaki sayılar. Yerleri değiştir diyor ama hayır. Sadece ne diyor? Birler ve onlar basamağındaki sayılar, binler ve on binler basamağındaki sayılara yazılır. E peki bin, binler ve on binler basamağındaki sayılara yazılırsa e, artık iki yerine ne olacak? Birler ve onlar basamağındaki, birler ve onlar basamağındaki sayılar binler ve on binler basamağındaki sayılara yazılır. Yani burası o zaman dokuz olacak. Burası o zaman sıfır olacak. Burası altı olacak. Burası dokuz olacak. Burası sıfır olacak. Bana ne diyor arkadaşlar bir de? Basamaklardaki çift sayılar bir azaltılır. Yukarı yönlü. Basamaklardaki çift sayılar arkadaşlar bir azaltacağım. Basamaklardaki çift sayıları bir azaltırsam ne olur arkadaşlar? Şimdi bu çift sayı, bu çift sayı, bu çift sayı. Şimdi bundan bir azaltırsam, bundan bir azaltırsam sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya gideceğim, bir onluk alacağım. Burası ne olacak? dokuz olacak. Burası ne olacak artık? sekiz olacak. Ee, buradan da bir azaltacağım. O zaman ne olacak? beş olacak. E, sıfırdan bir çıkartamam. Komşuya gittim, onluk aldım. Burası ne oldu? dokuz oldu. Burası ne oldu? sekiz oldu. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Gençler, genç beyinler. Sağ yönlü bir ok.
Bana ne diyor? Basamaktaki sayıları küçükten büyüğe sıralayınız. Hadi sıralayalım basamaktaki sayıları küçükten büyüğe. beş, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz şeklinde oldu. Basamaktaki sayılar küçükten büyüğe sıralandı. Bu sefer basamaktaki tek sayılar bir arttırılacak. Basamaktaki tek sayılar ne olacak? bir arttırılacak. Şu, şu adımdayım arkadaşlar. Şu adımdayım. Devam ediyorum. Basamaktaki tek sayılar bu arttırılacak, bu arttırılacak, bu arttırılacak. Şimdi dokuz bir daha on. onun sıfır elde var bir. dokuz bir daha on. bir daha elde var birden on bir geldi. Burası ne oldu arkadaşlar? dokuz. Burası ne? Pardon, burası sekiz. dokuz bir daha on, bir daha on bir. Evet, dokuz oldu burası, özür diliyorum. on bir, on birin biri elde var bir, sekiz, bir daha dokuz, burası sekiz, burası altı oldu. Şuraya bakalım arkadaşlar. Ok yönlü yukarıya çıkacağız. Ok yönlü yukarıya çıkacağız. Burada ne diyor arkadaşlar? Yukarıya çıkarken basamaktaki çift sayılar biraz azaltılır. Basamaktaki çift sayılar nedir? Aha, aha, aha. Şimdi arkadaşlar basamaktaki çift sayıları biraz azaltacaksam sıfırdan bir çıkmaz. ondan bir çıktı kaçtır arkadaşlar? dokuz. Burası ne kaldı? sıfır kaldı. Burası ne kaldı? dokuz. sekizden bir çıktı yedi. altıdan bir çıktı beş kaldı arkadaşlar. Burayı da hallettik. Şimdi sağdan sola yapacağız arkadaşlar. Sağdan sola, e, pardon soldan sağa yapacağız arkadaşlar. Sayıları küçükten büyüğe sıralayacağız. Sayıları küçükten büyüğe sıralarken ne yapıyoruz yine arkadaşlar? E, sıfır, beş, yedi, dokuz, dokuz. Yani beş bin yedi yüz doksan dokuz olur. Adım adım gideceksiniz arkadaşlar. Adım adım gideceksiniz. Devam edelim. A B C ve X Y Z üç basamaklı sayı olmak üzere. Üçgenin içinde A B C sayısı üç çarpı A artı iki çarpı B artı C. Ters üçgenin içinde X Y Z sayısı X Y, X Z, Y Z ve Z Y şeklindedir. Buna göre elli yedi C artı iki X, X iki Y ifadesi eşittir yüz elli olduğuna göre X, Y, Z sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi şu işlem kolay arkadaşlar. beş, yedi, C. üç çarpı beş artı iki çarpı yedi artı C. üç çarpı beş on beş artı iki çarpı yedi on dört artı C. yirmi dokuz artı C'dir arkadaşlar. Devam edelim. X, Y, Z'ye bakalım. X, Y artı X, Z artı Y, Z artı Z, Y şeklindedir. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Ortaya neyi koyacakmışız? ikiye koyacakmışız. Hadi bakalım beraber ikiyi koyalım. Bana ne diyor? X, Y diyor değil mi? Yani x iki artı X Z diyor arkadaşlar değil mi? X Z. Şuraya ortayı birazcık daha kaliteli yazalım.
iki y, x iki artı e, x y artı, bak bununla bunu yaptım, bununla bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi y z'yi yapıyorum. Yani iki y, bir de ne var? Z y'yi yapıyorum. Y iki ifadesini. Şimdi çözümlememiz gerekiyor arkadaşlar. on x artı iki, on x artı y. Bak birinci bu, on x artı iki. İkinci ne? on x artı y. Üçüncü ne? yirmi artı y. Dördüncü ne? on y artı iki olacaktır. Şimdi bakalım arkadaşlar, on x, yirmi x, yirmi, yirmi burada var. yirmi iki, yirmi dört, on y, on bir y, on iki y olacaktır arkadaşlar. Bir tekrardan kontrol edelim. x iki, x y, e, y, z, evet iki y, y iki, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, on x, yirmi x, on y, on bir y, on iki y. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıda yer var mı? Aşağıda yerimiz yok. Aşağıda yerimiz yok arkadaşlar. Şimdi yirmi x artı e, yirmi dört artı on iki y artı, aradaki işaret artı yirmi dokuz artı c kaçmış arkadaşlar? yüz elli. yirmi dört, yirmi dokuz daha kaçtır arkadaşlar? elli üç. O zaman yirmi x artı on iki y artı c artı yirmi dört, yirmi dokuz daha kaçtır? elli üç. yüz elli. Arkadaşlar doksan yedi kalıyor. yirmi x artı on iki y artı c kalıyor arkadaşlar. yirmi x'ten buradan ben maksimum dört verebilirim. beş verirsem olmaz. X, Y, C'nin en büyük değeri, bak X, Y, C'nin en büyük değeri. O zaman X'e ben maksimum değer vereceğim. dörttür. Yani seksendir. doksan yediden seksen çıkartırsam on yedidir. Buraya bir kaldı. Ee, o zaman nedir arkadaşlar? on yedi olması lazım. Buranın da ne olması lazım? beş olması lazım. O zaman X, Y, C sayısı arkadaşlar nedir? dört, bir, beş olur. En büyük sayımız bu olur arkadaşlar. Devam edelim. Yukarıdaki desenlerinde iki basamaklı X, Y işlemi deseni yukarıdaki gibidir. Buna göre yukarıdaki deseni uyguladığımızda elli dokuz sayına deseni uygulanmış hali ve işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şu deseni benim çizmem gerekiyor. Şöyle.
Şöyle çizmem gerekiyor. Şunu şöyle çizdim. Şunu şöyle çizdim. Şunu şöyle çizdim. Birazcık aşağı indirmem gerekiyor. Birazcık kötü çizdim. Bence burayı bir tekrardan çizebiliriz. Şurayı bir tekrardan çizelim arkadaşlar. Size böyle sorular da gelebilir. Yani böyle desenle sorular da gelebilir arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuradaki şeyleri de maviye boyayalım. Açık maviye boyayalım. Hani üstünden renklerimiz gözüksün. Normalde burası koyu mavi. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bana ne diyor? X, Y iki basamaklı işlem deseni yukarıdaki gibidir. Buna göre elli dokuz sayısına desen uygulanmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar X beştir, Y dokuzdur değil mi arkadaşlar? Burası beş. Şu ortayı yapalım. beş çarpı dokuz. O da kaçtır arkadaşlar? kırk beş. Y de dokuzdur arkadaşlar. X, Y artı X. Yani beş çarpı dokuz artı beş. dokuz kere beş kırk beş, dört daha. Pardon, dokuz kere beş kırk beş, beş daha kırk dokuz. <clears throat> Arkadaşlar beş çarpı dokuz artı dokuz. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşe e, dokuz eklersek elli dörttür arkadaşlar. Yukarıdaki işleme bakalım. X ile Y'yi çarpacağım. X'i çıkartacağım. beş çarpı dokuz eksi beş. dokuz kere beş kırk beş. beş çıkarttım. kırktır arkadaşlar. beş çarpı dokuz eksi dokuz. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşten dokuz çıkarttım arkadaşlar. Kaçtır? otuz altıdır. Şimdi bana işlemlerde ne diyor? X, Y. Bunların hepsini ne yapmış? X, X, Y, Y, X, Y eksi X, X, Y artı Y, bla bla yapmış. Hepsini toplamış beş x y. O zaman hepsini topluyor. beş x y artı X artı Y. X, Y dediğim X çarpı Y. Burada buradaki X, Y iki basamaklı sayı, buradakiler değil. beş çarpı beş çarpı dokuz artı beş artı dokuz. dokuz kere beş, beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı dokuzdan yüz yetmiş beştir arkadaşlar. Nasıl buldunuz hemen öğretmenim. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. dört tanesi yüz, dört tanesi yüz. Etti size arkadaşlar iki yüz. Toplamda kaç tane var? sekiz tane var. Bir tanesi çıkarttım, yedi tane. İsterseniz yirmi beş yirmi beşte yapabilirsiniz. Yani yirmi beş çarpı dokuz ya şurası.
Şurası yirmi beş çarpı dokuz ya. Buradan yapabilirsiniz. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş. Bakın yüz yetmiş beş. Aa, ben yanlış yaptım. sekizde <laughs> yaptım. Ben şurayı yedi olarak gördüm. Özür diliyorum. Bak, kontrol etmek ne kadar önemli. Matematik öğretmeni de olsam hata yapabiliyorum değil mi? yüz yetmiş beş, iki yüz, iki yüz yirmi beştir arkadaşlar. Ya da ne yaparsınız arkadaşlar? yirmi beş ile onu çarparsınız. Bir tane çıkartırsınız. iki yüz yirmi beş olur. O zaman burası nedir? iki yüz yirmi beş artı on dörttür arkadaşlar. beş artı dokuz on dörttür. beş artı dört dokuzdur. iki yüz otuz dokuzdur arkadaşlar. Desenimizdeki sayılar da bu şekilde. Yani en son işleme tabi tuttuğum beş, kırk, kırk dokuz, kırk beş, elli dört, otuz altı ve dokuz şeklindedir arkadaşlar. A B C D dört basamaklı bir sayı olmak üzere yüzler ve onlar basamağının farkının, yüzler ve onlar basamağının, yani B ile C'nin, şu biraz D'ye kaydı, B ile C'nin B ile C'nin farkının mutlak değerinin iki fazlası birler basamağına yazıldıktan sonra yazıldıktan sonra baştan ve sondan okunduğunda aynı sayıyı veriyorsa buna dörderli sayı denir. Örneğin iki bin dört yüz kırk iki sayısını incelediğimizde yüzler ve onlar basamağının farkı nedir? dört eksi dört mutlak değer içerisinde sıfırdır. sıfır artı iki ikidir. Birler basamağına ne yazdım? ikiyi yazdım o zaman. Baştan ve sondan okunması için o zaman buranın da iki olması gerekiyor. Ee, elde edilir. Buna göre kaç tane dörderli sayı mevcuttur? O zaman şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bunları böyle yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi buralar A, B, C, D ya. Şimdi oluşturacağım sayıda ben A, B, C, D. Oluşturacağım sayıda bana rakamları farklı diyor mu? Hayır demiyor. Oluşturacağım sayıda B eksi C e, olacak arkadaşlar. B eksi C sıfır olabilir, bir olabilir ta ki dokuza kadar. E, şimdi diyelim ki B eksi C sıfır olsun. Bunun sıfır olmasını sağlayan değerler nedir? Mesela dokuza dokuz. Şimdi ben buraya dokuza dokuz dersem evet sağlar. Mesela sekize sekiz, yediye yedi, altıya altı, beşe beş, dörde dört, üçe üç, ikiye iki, bire bir, sıfıra sıfır. Değil mi arkadaşlar? Çünkü ben dokuzdan dokuz çıkartırsam arkadaşlar nedir? sıfır. sıfır artı iki eşittir ikidir. sekiz eksi sekiz nedir arkadaşlar? sıfırdır. sıfır artı iki ikidir. yedi eksi yedi nedir? sıfırdır. Mutlak değer sıfır sıfırdır. sıfır artı iki nedir? ikidir. Hep böyle hepsinde nedir? sıfır eksi sıfır sıfırdır. sıfır artı iki nedir arkadaşlar? ikidir. Ha, o zaman yaptığımız sayılarda buradan kaç tane var? on tane mevcut. Yani oluşturduğum sayı ne olabilir? iki bin dokuz yüz doksan iki, iki bin sekiz yüz seksen iki, iki bin yedi yüz yetmiş iki, iki bin altı yüz altmış iki gibi gibi gibi. Böyle böyle. Bundan on tane mevcut şimdi.
Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Diğerinde ne yapacağız şimdi? Bu sefer sıfır olmasın da arkadaşlar, bu sefer sıfır olmasın da bir olsun. Şimdi o zaman B eksi C kaçtır arkadaşlar? bir olsun. E bir olması için ne yapacağım arkadaşlar? dokuza sekiz. Ya da sekize dokuz da olabilir. Tabi bunların yerlerini değiştireceğim. Mesela e, çünkü rakamları farklı bunların. Mesela sekize yedi, yediye altı, altıya beş, beşe dört, dörde üç, üçe iki, ikiye bir, bire sıfırdır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Ee, bir de bunu çarpı iki yapmam lazım. Niye? Çünkü dokuza sekiz olduğu için, mutlak değerde olduğu için sekiz dokuza da olacak. O zaman birden dokuza kadar olan sayıları çarparsam dokuz çarpı iki on sekiz durum buradan var. Çünkü on sekiz durum bir artı ikiden ne olacak arkadaşlar? Burası üç olacak. on tane de burada var. Devam edelim B eksi C'ye. Tekrardan devam edelim. Bu sefer B eksi C iki olsun. iki yapmam için ne yapacağım? dokuza yedi, sekize altı, yediye beş, altıya dört, beşe üç, üçe bir, pardon, beşe üç olacak. dörde, dörde iki, üçe bir, değil mi arkadaşlar? Şimdi ne olacak bir de? ikiye sıfır olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz durum burada var. Bir de çarpı iki. Niye çarpı iki? dokuz, dokuza yedi oluyorsa yediye dokuz da olabilir arkadaşlar. Çarpı iki de mevcuttur. sekize altı oluyorsa, yani şunu diyorum. altmış sekiz. Bunun iki, iki arttırdım mı ne olacak artık arkadaşlar? dört olacak, budur. dört bin sekiz yüz altmış dört, dört bin altı yüz seksen. Oo, bak mesela burada sıkıntı var. dört bin sekiz yüz altmış dört, dört bin altı yüz seksen dört. Bizim buradaki sayıları da aslında denememiz lazım. Hadi deneyelim beraber. Mesela şurası için deneyelim arkadaşlar. Şimdi dokuza sekiz diyorum ya. dokuza sekiz diyorum ya. E peki ben buraya bir, iki arttırdım, ne olacak arkadaşlar? üç. Peki e, üç bin sekiz yüz doksan mesela üç. Buraya diyelim ki üç koyarsam o zaman nedir? üç bin dokuz yüz seksen üç. Hayır, olmaz. He, o zaman ne oldu? Güle güle, yolun açık olsun. Peki burası sayılmadı. sekize yedi mesela gene sekize yedi de koysam, yediye sekiz de koysam gene sayılmaz arkadaşlar. Çünkü aynı sayı değil buralardaki arkadaşlar. Aynı sayı olması gerekiyor. Aynı sayı olması gerekiyor. sekize yedi koysam mesela burası ne olacak? Gene üç olacak. Buranın üç olsun ki üç bin yedi yüz seksen üç, e, üç bin sekiz yüz yetmiş üç. Hayır, aynı sayılar değil bunlar arkadaşlar. O zaman otomatik olarak on sekiz durum çöp oldu. Buradaki durumlar da Şuradaki durumlar da çöp olacak arkadaşlar. Niye? Çünkü buradaki iki sayının, buradaki B eksi C'nin iki sayının aynı olması gerekmekte. Aynı olması gerekmekte. Burada ee, kafanız karışacağı için böyle bir işlemi devam ettireyim dedim. Bakalım ne olacaksınız diye. E, Zortingen Mortingen oldunuz. Yani arkadaşlar o zaman demek istediğim şu. Yani ben buradan da okusam, buradan da okusam aynı sayıyı elde, elde edebileceğim. Hangisi var arkadaşlar? Aynı sayılar olması lazım ki işlemimiz olsun. Peki aynı sayılarda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Dediğim gibi Allah Allah dokuz tane falan sayalım. Hayır, on tane arkadaşlar. iki bin dokuz yüz doksan iki, iki bin sekiz yüz seksen iki, iki bin yedi yüz yetmiş iki, iki bin altı yüz altmış iki, iki bin beş yüz elli iki, iki bin dört yüz kırk iki, iki bin üç yüz, iki bin üç yüz otuz iki, iki bin iki yüz yirmi iki, iki bin yüz on iki, e, iki bin ikidir arkadaşlar. Toplamda on tanedir. Ee, arkadaşlar sayı basamakları yeni nesil sorular toplamda beş adet ee, yapmış olduğum sorular. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şuradan ya da şuradan abone olmayı, aşağıda belgenin boş halini e, P D F veya Word olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.